Şimdi eski fotoğraflarda bakıyorum mesela insanlar daha böyle otuz otuz beş yaşındaki adam sanki böyle altmış yaşındaki gibi duruyor. O dönem daha sağlıklı şeyler varmış ama bu dönem mesela daha bozuk gıdalar yiyoruz yani tırnak içerisinde. Ama mesela çocuklar daha güzel. Yani bana öyle geliyor en azından yani. <laughs>
Beslenmeyle evrimin çok şeyi var. Yani insan mesela Neolitik dönemde o gıdalarımızın tarıma geçişle ve buğdayı daha çok tüketmemizden sonra mesela insan boyunun ortalaması kısalıyor. Yani ne kadar çok biyoçeşitlilik vücuda aldığın iyi gıda, o kadar boy uzaması, o kadar sağlıklı vücut, o kadar o dediğin şeyler önemli. Şimdi gelelim sorunun diğer tarafına. Tamam, eskiden güzel gıdalar vardı ama her insan her şeyi o kadar bulabiliyor muydu acaba? Hayır.
Evet.
Mesela savaş ve kıtlık dönemlerinde insanlar süpürge tohumundan, fıstık kabuğundan ekmek yapmışlar. Bu vatan kolay kazanılmadı ya.
Evet.
E, ve sonraki dönemlerde de daha böyle çalışan ve gittikçe yavaş yavaş zenginleşen bir toplumdan bahsediyoruz biz. Elbette ki her dönem efendim günde şu kadar yumurta, efendim günde bu kadar süt diye bir şey yoktu ki. Evet, Eskişehir Mihalıççık'ta ben bir çalışma yapmıştım. Şimdi hanımlarla konuşuyoruz. İşte bulabilirsen yumurta, işte bulabilirsen süt. O kadar yokluk çekmiş ki bu insanlar. Dolayısıyla boy ortalamamız mesela bizim kısadır yani. Yavaş yavaş ama uzuyor. Dediğim gibi bu gerçekten iyi proteini ve iyi gıdayı almakla alakalı. Bir de tabii ki ilaçlar, hastaneler, hastalık oranı da gittikçe artıyor. O ayrı bir şey. Böyle sanki bir konunun iki farklı yüzü gibi.